Didn't even ask me what I wanted. You made dumb assumptions. Clearly not your forte. Clearly don't be fucking. You been fucking liars.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Franco oynayacağız. Bakalım karşının ormancısı Aldous. Bakalım çıldırtabilecek miyiz arkadaşı? Umarım Blue'dan başlar. Şuradan şöyle çaktırmadan. Tamam. Ya abi şaka mısın? Red'de ne işin var senin? Akdeniz de burada. Şöyle. Heh. Ha burada duracağız. Alsın Red'i alsın. Red hediyem olsun ona.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Ama bunu salmam. Oyna kanka. Aldous seri bir şekilde hani şey yapmaya çalışacak ya. İşte dur oraya buraya döneyim de hallederiz kafası tarzı bir şey yapacak da. Salmam. Tamam şöyle ucun. Hadi Aldous.
Size bir ders vermenin vakti geldi.
Selam. Varan bir. <laughs> Ee, şunu şöyle hız. Tamam beş dört üç iki.
Savaşçı arkasını dönüp
Şöyle slow'u çaktık mı? Hop varan iki. <laughs> Şunu şöyle yapalım. Devam edelim abi. <laughs> Adam, adam beni kesmeye etti. Ne oldu lan? Ne oldu? Selam.
kadar
Gel gel sen gel.
size göstereceğim.
Ay ay. Devamını da getireceğim. Devamını da getireceğim. Sonra vur vur.
Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz.
Vur la vur. Bak şimdi. Aha. Boz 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 boz. Helal. <laughs> Nereye? Kanka. Hadi be. La. Vazgeçtim. Aha vallahi geçmiş olsun. Gel. Kime niyet kime kısmet. Bari sen yaşa. Ona öyle öyle popola bak ölümüne girdi. Kanka bari dört olaydım be. Aha. Kes oradan Aldous'u çık. Tüh. Oradan Aldous'u kesip çıkaydım mükemmeldi. Geliyorum. Geliyorum. Ölme. Sakın. La sakın ha. Yapma be. Eh. Yakalarsam ölür bu arada o. Önden söyleyeyim de ben. Yapma be. Abi şaka mısın? Lan bu niye bu kadar çok vuruyor?
Ders vermenin vakti geldi.
Şşş. Çok vurdu. Adam iki bin yüz doksan kasmış. Abo, onun acilen ölmesi gerek. Ultilemeye gitmem gerekiyor onu. Helal. Çok güzel. Tamam tamam öldü.
Savaşçı arkasını dönüp
De bana direkt savunma. Nerede bizim o? Heh, burada. Gel bakalım. Burada değil. Burası sağlam.
ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Has.
Tam isabet.
Ver şunu bana. Ballı ballı. Ne yapıyorsun be ya? Atla at çarp at. <laughs> At çarp at.
Size bir ders vakti geldi.
Aldı mı acaba? Almıştır ya büyük bir ihtimalle. Salmam ki ula. Salmam. <laughs> Abi çok gıcık bir şey. <laughs> Ay. Yakala şunu. Yakala. Gıcık atmıştım sana az önce, onun yüzünden öldüm. Saldır saldır saldır. Şuraya şöyle. Iy, bu ne böyle? <laughs> Ver şunu abi. Nuredi çıkmış mı? Oo. Red'imiz var. Mükemmel abi.
Size bir ders vermenin vakti geldi.
O da orada mı ya? Kanka dikkat. Abo. Bir saniye, şurada bir yerde. Saldır. Saldır saldır. Nerede bu? Aldous. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun be ya?
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Tüm işimi bak bozdun. Şu an sen benim tüm işimi bozdun.
Tam isabet.
Dur la. Belki havada yakalarız. Sen mi giriyorsun? La. Çık. Ne yapıyorsun? Has kaç. Kaç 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 kaç. Satarım.
Size bir ders vermenin vakti.
Yarın yokmuşçasına satarım. Helal. Bakalım sanki. Ulan oğlum. Adama destekçi olacağız ya. Toplan. Es. Yok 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 şaka. Oğlum.
Nasıl bir şeydir ya? Korkudan yaklaşamıyorum ha. Nerede? Aha, Aldous. Almamış ol lan. <laughs> Ulan. Paylaşımını alıyor. Yo, tam onu Dyrroth alıyor. O avucunu yalar anca. Helal. Baksana Dyrroth'a. Direkt eritti. Helal. Oyna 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 oyna. Nerede bu? Yakalayın. Tamam bak seni yakalarsam öldürürüm. Rahat ol. Lan ne, ne dürttünüz be. Neyse. Şuralardan bir yerlerden bir Aldous maldous bir şey çıkmaz mı? Kanka affedersin de seni yakalarsam yok ettiririm direkt. Direkt ultimin üstüne duruyorsun zaten. Vallahi neye uğradığını şaşırırsın. Üf. Ay baksana. Birini kestireceğim de. Gel lan buraya. E sen bugün şekil yapıyordun. Hayrola? Yani öyle tek başımıza yakaladınız ettiniz de. Hayrola yani. Gel la buraya bana çarp. Abi. Ya bak lan. <laughs> Eli havada kaldı la adamın. Za. Helal. Gel la buraya. <laughs> Aldous. O mu ya? As. Vallahi direkt bana ulti atacak. Hissedebiliyorum. Şu an hissedebiliyorum. Yo açmadı. İyi güzel, ben gidiyorum o zaman. Allah aşkına. Gel abi gel gel gel. E. Bez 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 bez. <laughs> Abi çok zevkli ya. Bak yemin ederim çok zevkli. Sallan adamı. Abo. Gel la buraya. Aha. Bana G G sanki bir tık. Gelin la gelin. La gelin la. Çok güzelsin. De bizim Dyrroth da sattı gibi ha. Oo helal. Vay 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 Dyrroth'uma bak. Bu ne ne almış? Full hasar aldıysa ben bunu öldürürüm bu arada. Söyleyeyim.
Nerede bu abi? Nerede lan? Neredesin? Alo.
Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz.
Iy. Lan bana yaklaş bana. Seni yok eder. Gel. Gerçekten çarpacağım mı ya? Ee sonra? Allahu Ekber, ben kaçtım. Direkt satar. Hiç uğraşmayacağım bile. Helal, çok güzelsin. Ne yapıyorsun be ya? Tamam, sorun yok. Direkt abi lordumuzu alalım. Üstüne heyecanlı. <laughs> Abi gerçekten bak yapıldığı zaman çok pis. Ama yani şey de gayet iyi yani. Sevindirici, öyle söyleyelim. De bana can lazım şimdilik de bana ondan daha çok şu lazım, ölümsüzlük lazım. Bakalım. Şöyle. Abi gizleme de daha çok var. Evet, dolaşım başlar. Buradan girerse direkt çarptırırım kendimi bu arada. Şaka mısın abi? Şu aradan bir yerden Van Van'ı yakalamam şart. Ya aslında şey yapar da. Sakin ol şampiyon. Sakin ol. Aha. Allah bizim adamlar yatar. O neydi lan öyle? Kanka. <laughs> Ana. <laughs> Ay, kör ettim. <laughs> Alırsa iyi vallahi kışkırtma attık ha. Gözlerim doldu ya. Abi acıdım ya. Ama var ya bunun acısı pis çıkar ha. Ben söyleyeyim. Ben böyle yaptım ya, başka bir Franco da gelir bana bunu yapar. Yamulurum. De zevkliydi ya. Oranıma fazla bakmadım. Sonuç olarak kışkırtmaydı bu. dört kere ölmüşüm. on beş tane asistim var. E, diğer bilgilerimize bakalım. Takım savaşımız iyi. Alınan hasar yüz yirmi beş. Dairot benden fazla hasar almış. <laughs> Neyse abi. Eyvallah. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atarsanız memnun olurum. Atmazsanız da canınız sağ olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.